Sayın Doğan Koşar'la birlikte Yavuz Sultan Selim Mahallesi sakinlerinin ulaşım sorunlarını yerinde tespiti açısından mahalledeyiz şu anda. Ve e, mahalleye gelecek dolmuşları yaklaşık yirmi dakikadır bekliyoruz. Evet.
Günaydın.
Evet, dolmuşumuz geldi. Anahtarımız.
Nasıl okuyorsunuz bugün?
Ben sizi okutacağım. Dur abi, ben siz geçin.
Hı?
Merhabalar, günaydınlar.
Siz, siz geçin artık, dördümüz okuturum ben.
Günaydın.
Ben de varım.
Selamun aleyküm.
Tekrar arkadaşlar okuyor değil mi?
Nasılsınız başkanım? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Ee, sizler de iyi misiniz?
Şükürler olsun.
Nasıl keyfiniz, sağlığınız? Biz bugün bir dolmuşlara binelim. Hem şoförlerin hem de hemşehrilerimizin durumunu yerinde bir gözleyelim istedik.
Allah razı olsun.
Ee, genellikle sıkıntı duyduğunuz konular nedir? Rahatsız olduğunuz konular nedir?
Vallahi kazanamıyor hepsi o.
Kazanamıyoruz diyorsun.
Şu an
Bu yeni bir olay mı yoksa e, uzun süreden beri yaşadığınız bir sıkıntı mı?
bu sistem başladı başladı işte.
Bu kart, kartlı sistemden sonra mı gelişti bu?
Evet.
Evet. Kartlı sistemi iyi bir şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Selamun aleyküm.
Günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Sağ olun. Kartlı sistem başladıktan sonra hem vatandaşta hem de şoförlerde ciddi bir şikayet ortamı doğdu.
Evet.
Vatandaş, e, evet vatandaş evet, durak haricinde el kaldırdıkları zaman şoförlerin almadığından şikayetçi.
Her hafta husursuz şikayetçi.
Şoför arkadaşlarımız da e, gelirinin azaldığından geçinemediklerinden şikayetçiler.
Aynen öyle başkanım.
Bu konuda e, ciddi bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Oturup sebeplerini bir araştırmamız gerekiyor. Niye?
Günaydın hemşerim, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben Doğan Koşar.
Evet.
Ee, siz nerelisiniz?
Ben Akyamaçlı. Güzel yok.
Akyamaçlısınız. Evet, güzel yurtlar. İsminiz neydi?
Bilal Oylu.
Evet.
Bilal.
Bilal Oyun. Bilal, e, ulaşımla ilgili ne düşünüyorsun? Yani biz bugün geldik ki sizin ulaşımla ilgili sıkıntılarınızı bir değerlendirelim istedik.
Evet. Allah razı olsun. Şimdi bizim en büyük sıkıntılarımızdan birisi önceden on beş dakikaydı. Yine yarım saate çektiler. Bir de durakta durmuyorlar akşamları. Millet oraya yığılıyor.
Hmm.
İki arabalık insan bir arabaya biniyor.
Hmm.
Akşam beş buçuk altı gibi yarım saatte bir geliyor arabalar. Bir de durakta durmuyor. İnsanlar orada yağmurda, soğukta dışarıda bekliyor.
Evet.
Yani nasıl oluyor? Ee, geliyorlar, araba duruyor. Haradan millet biniyor. İki arabalık insan altmış kişi arabaya dolmaya çalışıyor.
Hmm.
Orada ihtiyar var, bayanı var. Hepsi zor durumda yani.
Yani zaman biraz e, daraltılacak diyorsun.
Yani bir de kırmızı
Bir de rahat binme olanağını sağlayacak bir ortam sağlamak.
tabii mutlaka. Yani bir de yani orada durakta orada beklense mesela öbür mahallelerde nasıl? Mesela Dağılgan olsun, Kurtuluş olsun, adam durağında duruyor. Gelen biniyor içine oturuyor. Soğukta en azından yağmurda, yaşta ıslanmıyor. Burada millet kırmızı bekliyor. altmış yetmiş kişi oluyor. Beş buçuk altı gibi o tarafa bir gelseniz bir arabaya yani altmış yetmiş kişi zorla binmeye çalışıyor.
Şeyde, Migros'un karşısındaki duraktan mı bahsediyorsunuz?
Evet, evet.
Anladım.
Çok orada bir sıkıntı var. Allah razı olsun. Yani böyle bir sorunları dile getirdiğiniz için sizlere de sağ olun.
Yani bizim görevimiz yani e, önemli olan sorunu yerinde tespit edip çözmeye çalışmak.
Allah razı olsun.
Bugünden başladık. İnşallah kazandıktan sonra da hem vatandaşın hem şoförün sıkıntılarını karşı karşıya getirip karşılıklı diyalogla çözeceğiz.
İnşallah. Allah tamamını erdirsin. İnşallah.
Ertan, nerelisin Ertan sen?
Yeni Pınar.
Yenipınarlısın. Soyadın Yenipınar mı?
Yok yok. Bozkır.
Bozkır. Hmm. Ertan, bir de şeyle ilgili sıkıntılar var burada. Güzergahla ilgili vatandaşın şikayetleri var. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzergahlar derken başladı.
Yani mesela e, özellikle bu Armutlular Mahallesi dediğimiz yer var ya, orada ana yoldan geçtiği, özellikle çocukların okul zamanı karda yağmurda çok yürümek zorunda kaldığı, durağa, ulaş, durağa ulaşabilmek gibi şikayetler var.
Evet.
Güzergah konusunda hiç şikayet aldınız mı siz?
Başkanım biz her türlü şikayet alıyoruz. Yani şikayet almadığımız bir konu yok. Şimdi buradaki güzergahtaki sıkıntı e, elbette ki oluyor. Yani olmuyor desek yalan olur.
Bizim sağ tarafa Armutlular Mahallesi diyoruz.
Şimdi şimdi şu gittiğimiz güzergah
Sol tarafa Çimenler Mahallesi diyoruz değil mi?
ben tam net bilmiyorum başkanım. Şimdi şu gittiğimiz ben sadece Armutlu Mahallesi olarak biliyorum burayı.
Siz buradan içeri giriyor musunuz yoksa direkt e, şeye kadar girip geri mi dönüyorsunuz?
Ana yol üzerinden geri dönüp geliyoruz.
Evet. Evet, evet. Yani e, geçen biz şurada bir ev toplantısı yaptık. Orada yaptığımız toplantıda vatandaşın e, genel şikayeti oydu. Yani mümkünse böyle bir içeri girilsin, e, karşıya Çimenler Mahallesi'nden dolanılsın. E, öyle bir talep vardı.
Talep çok başkanım da potansiyel yok. Şimdi potansiyelin olmadığında
Evet.
şimdi burada bir e, müşteri, yani şu an gidiyoruz bak. Şu an en şey olması gereken
Yoğun olması gerekense.
yoğun olması. Yani sabah çünkü işe gidecek. Ama yok yani. Potansiyel yok.
Evet.
Ben sabahtan akşama kadar on tur geliyorum. on turda beş kişi on kişi taşımıyor. Yani tur başına bir kişi. Bu da elbette ki ne yapıyor?
Evet.
Esnafın cebinden zarar ediyor. Yani işin gerçeğini söyleyeyim. Buraya gelip gitmek zarar.
Doğru.
Şimdi vatandaş istiyor ama gerçek potansiyel olsa zaten dolmuşu da yok yani başkanım. Şimdi şu sistemde bir araba gidiyor, bir araba gitmiyor. Ona rağmen yine de yok potansiyeli olmayan bir yer. Burası işte Armutlu ve Çimenli Mahallesi.
Evet.
Evet. En son durağımız da burası.
Şimdi kaptan, vatandaşın burada arabaya binmediği neden? Ee, daha buradan sonra Türkiye Odalar Borsalar Birliği okulundan tarafa geçiliyor değil mi?
Bu tarafa gidiyor. Geçiyor.
Yani uzun mesafe aldığından dolayı binmemiş de olabiliyor. Biz böyle ondan fazlaca şikayetçiyiz işin açığı. Biniyoruz arabaya ama işe saatinde varamıyoruz. Mesafemiz çok dolamaçlı olduğu için.
Mesafe çok uzun. Doğru söylüyorsun.
Evet.
İşte şu an mesela gidiyoruz. Normal bir tur kırk kırk beş dakika sürüyor.
Evet.
Sizin bindiğiniz yerden bir vatandaş binse tekrar e, çarşıya işine gidecek olsa yarım saat.
Evet. Zaten ondan dolayı e, gecikiyoruz.
Hattın da biraz uzun olması. Yani çok şey, şeyli bir hat yani böyle bilinçsiz yapılmış. Atıyorum bir Fatih Mahallesi'ni o tarafa gönderebilirsin.
Evet.
İşte bir proje yok, bir planlama yok, bir çalışma yok. Sadece işte git demişler gitmiş. Bu o şekilde olmaz yani. Eğer bir yoğunluk varsa, bir vatandaşın istek talebi varsa oturup da bir proje üretmemişler.
Evet.
Tek başına olduğu gibi bir hattı kırk beş dakikada dolanıyor. Tabii o da biraz sıkıntı yani.
Şimdi girecek olduğumuz bu ikinci mahalleyi hattını ayırmayı öyle tasarlıyoruz, öyle düşünüyoruz yani, bilmiyorum.
Olabilir, doğru söylüyorsun yani.
Çünkü sizin açınızdan da güzel olur bu bir şey. Niye? Herkes kendi arabasına ya da bisikletle gitme yerine arabaya biner. Çünkü mesafe buradan bir kere çarşıya gideceğiz, ora olmamış olsa.
Elbette ki yani o zaman daha e, biraz daha hızlı verim alır.
Evet.
Mesela abim diyor ki çok yavaş geliyor. Doğru yani yavaş geliyor araba. Önce on dakikada çalışıyorlarmış. on beş dakikaya çıkmış, yirmi dakikaya çıkıyor.
Ertan, şöyle bir ara çözüm düşünülebilir mi acaba? Ee, tabii siz para kazanmanız gerekiyor. Emeğinizin karşılığını almanız gerekiyor. Eşinizin ve çocuğunuzun rızkını kazanmanız gerekiyor.
Ya mutlaka.
Ee, sabahleyin erkenden kalkmışsınız, çalışıyorsunuz. Ee, zor bir görevi ifa ediyorsunuz. Vatandaş da saatinde e, işine yetişmek istiyor. Ondan sonra e, ulaşımı düzgün ve hızlı yaptırmak istiyor, üşümemek istiyor, terlememek istiyor. Vatandaş açısından da böyle, böyle beklenti var. Şimdi e, örneğin e, Aksaray Belediyesi e, buradaki yoğunluğu olmayan ve sizin için kar getirmeyen yerleri e, alıp size kadar teslim etse, örneğin şu e, Armutlu'dur, Çimeli Mahallesi'dir, sizin yoğunluğunuz olduğu noktaya teslim etse yolcuları, e, oradaki amaç hizmet amacıyla olsa, yani e, sizin de kar etmenizi engellemek açısından. E, anladın mı benim söylemek istediğimi? Şimdi yoğunluğu olan yerlerde zaten çok fazla sorun yok.
Anladım başkanım.
Çünkü e, hızlı hareket ediliyor. Kısa sürede şoförler gelip gidiyor. E, ama böyle özellikle dış mahallelerde e, hemşehrilerimizin ciddi sıkıntısı var.
Öyle bir formül üretmeliyiz ki buradaki sorunu hem şoför açısından sıkıntı olmadan hem de vatandaşın sorunlarını çözerek çözebilmeliyiz yani. Bir ara formül geliştirebilir miyiz? Yani o konuda e, senin önerin nedir?
Başkanım araç çok fazla. Toplu taşıma aracı şey kaldırmıyor bu sistem. Atıyorum burayı eski bir çalışanlarına verseniz bu o insanlar yine buraya on dakikayla beş dakikayla çalışır.
Yerlerin değiştirilmesi mi sıkıntı yarattı?
Bu en büyük sıkıntı bu havuz sisteminin oluşturulması, yerlerinin değiştirilmesi.
Hmm. Peki size sorulmadı mı e, bu uygulamaya geçilirken yerlerimizi değiştirmeyin diye öneri getirmediniz mi belediyeye?
Ben yoktum o dönemde, ben şoför çalışmıyordum. Mesela benim arabamda şoför çalışıyordu, çıkarttım. Kurtarmadığı için.
Evet.
Yani bir benden ekmek yiyen vatandaş şey duruma düştü.
Kartlı sisteme geçmeden önce sen şoför çalıştırıyordun öyle mi?
Evet. Şimdi başkanım, eğer zaten potansiyel olsa dolmuşçuyu kimse tutamaz. İşte bir TOKİ'de beş dakikayla çalışıyor. Neden? Aslında burada da potansiyel var. Potansiyel sabahları var ama burada bir sistem yanlışlığı var. Sadece o.
Evet. E,
İşte abim dedi ki yol üstünde araba durmuyor. Biz onlarla çok büyük sıkıntı çektik. Biz vardık yolun üzerinde park ettik. Bu sefer de geldi bize polis ceza yazdı. Sen burada duramazsın.
hmm. Evet. O zaman acil bir çözüm üretmek gerekirse e, o zaman e, önceden vatandaşla şoförün alıştığı ortamlara tekrar dönmeleri mi gerekiyor? Onu mu öneriyorsunuz?
Yani benim gördüğüm şey o.
Çünkü, çünkü şoförler şeyi tanıyor, vatandaşı.
Buraya çalışan, buranın insanını öğrenmiş, iş sistemini biliyor. Ne zaman yolcusu var, ne zaman yok. Aleykümselam.
Başkanım orada sabah ve akşam yoğunluk oluyor.
Ya.
Yani sabah ve akşam e, dakikalar uzatmasalar millet orada yani kepaze olmaz. Akşam yarım saat bekliyor adam yolun üstünde, bunun ihtiyarı, genci hepsi orada, bayanı. Yağmurda yaşlı orada bekliyor. Öbür mahallelerde bu yok. kırk metrelik yolda bekliyor. Durakta gelse orada dursa yine içine binerler. altmış yetmiş kişi oluyor akşamlar.
Sabah akşam derken hangi saatler?
Mesela e, altı buçuğuyla yedi buçuk arasında burada yoğunluk olur. Akşam da beş ile yediye kadar bir yoğunluk olur. Yani bunu on beş dakikaya çekilse diğer saatler yarım saat de olsa önemli değil. Yani millet işine gidip gelirken sıkıntı çekiyor. Sıkıntı burada.
Bir yerden şey yapılabilir. Yani de sefer sayısı artırılıp diğer zamanlarda.
Zaten ben ondan bahsettim az önce.
Ha, planlamayı yapanlar yanlış yapıyor diyorsunuz öyle mi?
Buraya es, es, eski çalışanlar burada sabahları on dakikayla çok hızlı bir şekilde çalışıyor.
Onu. Peki.
Şimdi şu anda bu havuz sisteminden dolayı çok düzgün bir çalışma yok. Bizde, bizlerde de yok yani. Tam böyle bir işine kendini kimse vermiyor.
Evet.
Para kazanmadığı için herkes mutsuz çalışıyor.
Peki e, kardeş ben şunu görüyorum. Şu anda mesela arabaların için kamera sistemi, bu kart okuma sistemi her şey güzelce kurulmuş burada.
Evet.
Bu duraklara da otobüslerin geleceği saatlere merkezdeki olduğu gibi saat üç aşağı beş yukarı belli eden bir sistem kurulamaz mı? Vatandaş da ona göre burada e, yani yarım saat bekleyeceğine herkes bakar oradaki çizelgeye, e, bir beş dakika on dakika önce evinden çıkar, çizelge sabit bir çizelgesi olsa daha iyi değil mi bu?
Çok doğru söylüyorsun. Olması gereken de o zaten.
Yani.
Eğer ki olacaksa zaten öyle olması gerek. Sen dolmuş saatini korsan vatandaş o saate uyar.
Evet. Yarım saatte de gelse, on beş dakikada da gelse, on dakikada gelse ama ne zaman geleceğini vatandaş o durakta bilmeli.
Ama ne geleceği, ne geleceğini bilir.
Çünkü elektronik sisteme geçmiş. Araçlarda kameralar var. E, kart okuyucu sistem var. Orada da o şimdiki çağımızdaki sistemde o insanlar orada onu görmeli diye düşünüyorum ben.
Olabilir.
Evet.
Olması gereken de belki en iyi şeyler.
Arkadaşlar e, bugün biz Yavuz Sultan Selim Mahallesi'ndeki bu ulaşım sistemiyle ilgili sıkıntıları değerlendirmek için geldik. Bilal biraz düşüncelerini söyledi. Eğer iletilmesini istediğiniz, rahatsızlık duyduğunuz, e, ulaşımla ilgili e, değiştirilmesini önerdiğiniz hususlar varsa dile getirelim. Böylece Aksaray'da bir kamuoyu yaratarak bu sorunu çözmeye çalışalım. Bugünkü amacımız o. Bu konuda bir şey söylemek isteyen arkadaşımız var mı acaba? Yani ne yapalım ki ulaşım konusundaki sorunlar asgariye indirilsin?
Hocam hocam valla otobüs dakikası dakikasını tutmuyor. Bugün on dakika önce geliyor. Bir gün on dakika sonra geliyor. Sözde dakikalı sistemle. Zaten bu taraf çok gereksiz yani. Buradan bir kere ayrılmamız lazım hatta ortadan. O ana yol var ya geldiğimiz yol. Az önce abi söylüyordu. İşe gidemiyoruz abi, servis yetişemiyoruz. Çoğu otobüs böyle uyukla uyukla yavaş yavaş gidiyor. Akşam da abim dediği gibi altı buçuk yedi beş arası çok yoğun oluyor. Yani hiç düzen yok. Otobüsü keyfine göre sürüyor. Zaten sistemi beğenmiyor bu kart sistemi, para kazanamıyoruz diye. Yani hiç memnun değiliz işin aşağı.
Evet.
Yani sabahları akşamları bayağı bir sıkıntı oluyor.
İsminiz neydi?
Güler.
Güler, e, şu anda şoför de memnun değil, yolcu da memnun değil. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Yani e, acil çözüm olarak mesela Ertan şunu öneriyor. Diyor ki eskiden her durağın bir şoförü var.
Evet.
O şoförler hangi saatte yoğunluk olduğunu e, biliyordu ve ona göre hareket ediyordu.
Yani eski dolmuşlarımız el biliyordu yani.
Ama bizim bilgi ve istemimiz haricinde kartlı sisteme geçildi. Kartlı sisteme geçildikten sonra da şoförler yer değiştirdiler. Bu uygulama Vatandaşla şoförün arasındaki uyumu bozdu diyor.
Yani
Yani bir plan program yapılmamasına rağmen önceden şoförlerle vatandaş arasında bir uyum oluşmuştu. O uyum ortadan kalktı diyor.
evet.
O zaman o zaman acil çözümlerden birisi e, şoförleri alıştıkları yerlere göndermek gerekiyor.
Yani şoförün bir saniye, bu bir, bir saniye.
Bir, Ramazan'ın önerdiği gibi madem e, bu elektronik sistemle e, bir sistem kuruldu, duraklara hangi saatte e, geldiğini gösteren böyle görüntülü aletler koyulabilir. Görüntülü aletlere göre vatandaş dolmuşun nerede olduğunu izleyebilir ve kendisini ona göre ayarlayabilir. Eğer gecikecekse gerekirse elektronik aletlerle geciktiğini merkezlere bildirebilir. Yani öyle bir koordinasyon sağlanması gerekiyor. Ee, ve biz Aksaray'da ulaşım konusunda çok ciddi sıkıntılar olduğunu gözleyip vatandaştan ciddi şikayetler aldığımız için bugün sabahleyin erkenden geldik ki hem sizlerin sıkıntılarını dinleyelim
Serbest.
Evet.
hem de bir şoför arkadaşların sorunlarını dinleyelim. İnşallah kazanırsak da ayağımız yere basarak projelerimizi geliştirelim. Yanlış yapmamaya çalışalım. Amacımız o yani.
Tabii inşallah. İnşallah.
Arkadaşlar yani şöyle yapsak iyi olur diye bir önerisi olan var mı? Ee, ulaşımla ilgili sıkıntımız var ve şöyle yaparsak iyi olur diyeceğiniz bir husus var mı?
Abim şimdi arkadaşın da söylediği gibi beklemekte çok zorlanıyoruz. Bir de duraklarını değiştirdiler, otobüslerini değiştirildi. Orada çok bekliyoruz. Burada gidecek zaman çok bekliyoruz. Mesela bir çocuğumuz hastalanıyor, kendimiz hasta oluyoruz. Kendimizde araç bulunmuyor, acil gitmemiz gerekiyor. Saat yani yarım saat, on dakika, on beş dakika bekliyoruz. Yani yirmi dakikada kalkacağına mesela on dakikada kalkabilir. Daha düşük şeyde dakikada kalkabilir yani.
Zaman daraltılabilir.
Zaman daraltılabilir. Gene arkadaşın söylediği gibi öbür şeyle aşağı organize yoluna giden mahalleyle buranın hattı değiştirilebilir hani. Öyle de olabilir. Gerçekten çok sorun yaşıyoruz ulaşımda. En çok bekleme yönünde yani evlerimiz uzak, gidip gelemiyoruz.
Evet.
Hani biz e, otobüsün bindiğimiz yere gelene kadar mesela şimdiki bindiğimiz yere gelene kadar on beş dakika yürüyoruz. Bu kadar uzak yani.
Siz karşı tarafta mı oturuyorsunuz?
Karşı taraftayız, aşağıdan aşağıdan çıkıp geliyoruz.
Buraya kadar yürüyorsunuz.
Bu gibi sorunlarımız var. Hani buraya geldikten sonra da daha çok bekliyoruz zaten. Hem oradan yürüyüp gelmek hem burada beklemek.
Ama şu kardeş bizim sorunumuza bir çözüm bulsun da.
Evet.
Biz yol beklemekten usandık kardeşim.
Herkes de aynı sorun.
Böyle var ya, e, saman torbası üst üste biniyoruz. Bu nasıl millet, bu nasıl bir devlet anlayamadık.
He, bir de o sorunumuz var. Şimdi otobüs geç geldiği için.
Perişan olduk biz vallahi. Soğukta. Hiç mi bunun çözümü yok? Hiç mi bu şoföre bir şey dedik mi ya? Ee, işte şuydu, işte buydu. Haklısınız diyen hiç yok.
Şimdi otobüs geç geldiği için millet de tabii bekliyor. O, ilk gelen otobüste herkes biniyor. Doluyor, üst üstüne üst üstüne yığılıyoruz.
Şoförlerin de işine geliyor.
Kapıdan girecek yer kalmıyor, hala içeri müşteri alınıyor.
Gelsin paranı al olursa olsun.
Yani otobüs geç geldiğinden oluyor bu.
Gelsin.
Dakikada ya da on dakikada, beş dakikada bir otobüs gelse bu sorun olmayacak.
Peki akşamları e, otobüs e, tam kaçta bitiriyorsunuz şeyi?
Hele beşten sonra illet.
Ulaşımı kaçta bırakıyorsunuz? Akşam, akşamları en geç onda bırakıyorsunuz.
En geç onda.
Peki ondan sonra için ne yapıyorsunuz? Yani mesela çocuğunuz hastalandı. Herkes kendi başının çaresine mi bakıyor?
Herkes kendi başının çaresine bakıyor. Ondan sonra işte he.
Gari yollara bakıyoruz. Hangi hayırsever bizi götürecek diye.
Evet.
Bir komşumuz varsa, bir akrabamız varsa rica minnet onu getiriyoruz. Kendi başımızın çaresine kendimiz bakıyoruz.
Yok nasıl belediye arsasıymış da nasıl yurdumuş bilemedim.
Zaten biz söylediğim yolu yürüyene kadar acil hasta iyice kendinden geçer. Bir de otobüs bekliyoruz, o da üstesine olur. Hastaneye varana kadar Allah vermesin ölürüz yani, bu kadar.
Evet.
Abi abi de Toki dört dakikaya bir kalkıyor bak Toki.
Bu nasıl bir dev?
Ha bak Toki buradan avantajlı.
Öbür mahalle
Ya dört dakikada bir tane kalkıyor. Bizim burada yirmi dakikada yirmi beş dakikada bir tane geliyor ya.
Fatih'te binenler böyle şey, hastaneye aktarma yapmadan direkt gidiyor. Buradaki aktarma yapıyor.
E bir de o, o, o da öyle oldu, o da çok zorlandırdı. Şimdi buradan önce aktarma biniyorduk, hemen ulaşıyorduk. Şimdi aktarmayı da kaldırmışlar. E, buradan biniyoruz, bir ayrı ücret ödüyoruz, oraya iniyoruz, başka bir otobüse biniyoruz.
Evet.
Ayrı ücret oluyoruz. Hepimiz yani ek, yani ekmek peşinde koşan insanlarız. İki kartımız olduğu zaman kartla ödüyoruz. Ödeme olmadığı zaman mecburen üç dört kişi gittiğimiz zaman on on beş yirmi milyon lira yol parası veriyoruz. Aynı köyden şehre gelir gibi oluyor.
Aynen öyle.
Bu kartlı sisteme geçmeden önce tek bilet mi kullanıyordunuz?
Abi o zaman rahattı biliyor musun?
Kartlı sisteme geçmeden önce buradan mesela biniyoruz, hastane dediğimiz zaman verdiğimiz ücret, ücretine otobüs değiştirsek bile, aktarmalı binsek bile hastaneye kadar bir daha ücret almıyorlardı.
O zaman rahattı bak.
Ama şimdi buradan ineceğiz biz mesela hastaneye gidiyoruz. Ulu Cami'nin orada, şey, Kurşun Cami'nin orada değiştireceğiz. Tekrar üç kişi gidiyoruz mesela. Kartımız olmasa altı milyon. Oradan da gelirken sanki köyden şehre geliyoruz. on yirmi milyon, en aşağı yirmi milyondan çıkıyoruz yani.
Evet.
Evet. Bu konuda e, yoğun şikayetler var.
Evet.
Biz e, Aksaray Belediyesi'ne bu şikayetlerinizi de duyurmuş olalım. E, en kısa zamanda çözüm bulmaları gerekir. Ben bu kartlı sistemin hem e, şoförleri hem de dolmuştaki e, yolculuk yapan hemşerilerimizi mutsuz ettiğini gözlüyorum.
Evet.
Yani bu şikayetinizi böylece kamuoyunun dikkatine sunmuş oluyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Acil Aksaray'daki çözüm e, üretilmesi gereken sorunlardan birisi bu.
Allah razı olsun abi.
E, bundan sonraki durakta bizi şey, bizim araba nerede şey, he? Ayarlayacak taksi.
Ha, daha çarşıda tamam. Devam edelim.
Taksi
Ancak buradan geçti.
Abi.
Ben oradan geçmiyorum.
Kaldırdılar.
Bu şekilde şey yaptık da ondan haberim yok.
Yok, kaldırdılar. İnşallah en kısa zamanda bir çözüm yolu bulunur. Armutlu Mahallesi ile Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nin hatları ayrılırsa bekleme sorunu daha az safhaya düşer gibi düşünüyoruz. Şimdi orayı dolana kadar, orayı dolanana kadar yarım saat geçiyor aradan. Demin de söylediğimiz gibi en acil bir hastamızda mağdur kalıyoruz, yani mağduruz.
Evet.
Bir ben, e, Yavuz Sultan Selim Mahallesi bir otobüs ulaşım şeyinden değil, her yönden bazı çok şeylerden mağdur yani. Bunu da sesimizi duyuramıyoruz. Sizin gibi abilerimiz önder olmadığı sürece biz de bir şey yapmıyoruz. Yani aslında yaparız. Toplansak bir yere, bir imza toplasak, bir şeyler yapmaya çalışsak yaparız da işte. Bilmiyorum, vatandaş biraz duyarsız mı oluyoruz bilmiyorum böyle şeylere.
Aslında e, ben onu sürekli dile getirmeye çalışıyorum. Yani Aksaray'daki özellikle dış mahalleler, Laleli olsun, Yavuz Sultan Selim olsun, Hürriyet olsun, e, dış mahalleler bu anlamda ciddi ihmal edilmiş durumda.
Evet.
Bu ihmalin ortadan kaldırılması gerekiyor. Bu ihmalin e, unsurlarından birisi de ulaşım olduğunu değerlendirdiğimiz için bugün yerinde bir değerlendirelim. Nasıl bir çözüm üretebiliriz? Gözlediğimiz kadarıyla işte Armutlu Mahallesi ile e, sizin tarafınızın hatlarının bir olması hem ulaş, ulaşım açısından sıkıntı doğuruyor.
Evet.
Aslında şoförler de mutsuz. Bu kadar uzun yeri dolaşmaktan onlar da mutsuzlar. İyi bir planlamayla iki tarafı ayırmak gerekiyor. E, saatler konusunda ciddi bir planlama yapmak gerekiyor. Eski şoförleri buraya getirip sizinle tanıştıkları için, yoğunluğu bildikleri için tekrar onları kendi mahallelerinde görevlendirmek gerekiyor.
Evet.
Kartlı sistemle ilgili ciddi sıkıntılar yaşanıyor.
Oradaki minibüslerin orada iner.
Ee, vatandaşın e, saatlerini görebileceği elektronik ekranlar, ortamlar koymak gerekiyor. Bunları böylece dile getirmiş olduk. Ee, biz sizlere iyi günler diliyoruz arkadaşlar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, Görüşmek dileğiyle.
Hadi hayırlı işler.
Hoşçakalın.
Hadi kolay gelsin.
Abi. Doğan Bey.
Ee,
Sıcağı sıcağına.
Mustafa uğurlu olsun.
değerli hemşehrilerim, e, Aksaray'ın e, sorunlarını yerinde e, değerlendirmeye çalışıyoruz. on aydan beri ben Aksaray'da gezmediğim mahalle, girmediğim e, yer kalmadı. E, Aksaray'ın en ciddi sorunlardan birisi ulaşım sorunu. E, ulaşım sorunu özellikle bu kartlı sistem geldikten sonra daha da e, problemleri yoğunlaşan bir alan haline gelmiş. Bu sorunun e, acilen çözülmesi gereken unsurlarını tespit etmek istedik. Bugün e, Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nin ulaşım sistemine baktık. Hemşehrilerimizi dinlediniz. Şoförler de mutsuz, halk da mutsuz. E, bunu acilen çözmek gerekiyor. İyi bir planlama yapmak gerekiyor. Bu kartlı sisteme e, şoförü ve vatandaşı dahil etmeden e, Aksaray'a getirenleri şimdi yaptıklarıyla karşı karşıya bırakıp iyi bir planlama yapmaya davet ediyorum. Gördüğünüz gibi kafanıza göre hareket edip her durağın şoförünü kafanıza göre dağıtırsanız al işte böyle bir koordinasyonsuzluğa neden oluyor. Zaten iyi bir planlama yapılamıyor. Madem dijital sisteme geçtiniz, e, G P R S sistemiyle e, sistemi yönettiğinizi söylüyorsunuz. O zaman duraklara e, dolmuşların geliş gidiş dakikalarını ya da geliş gidişlerini gösteren görüntüleri e, koyun. Vatandaş da ne zaman geleceğini görsün, ne zaman gideceğini görsün. E, lütfen vatandaşı ve yolcuyu yan yana getirin ve yolcuları dinleyin, e, şoförleri dinleyin. Acilen bu sorunları çözün. E, çözemeyecekseniz zaten otuz Mart'ta vatandaş sorunu çözecek. İnşallah biz çözeceğiz. Değerli hemşehrilerim, saygılar sunuyorum.